Bursa Tarım Fuarı'nın ikinci günündeyiz. Bugün yanımızda Ipso Tarım Pazarlama Müdürü Yaşar Türk Bey var. Yaşar Bey merhabalar.
Merhabalar.
Öncelikle fuar sizin için nasıl geçiyor?
Fuar gayet heyecanlı ve hareketli. Biliyorsunuz havalar da bu sene oldukça güzel gidiyor. Bu güzel havaları fırsat bilen bütün ziyaretçiler şu anda Bursa Fuarı'nı ziyaret ediyorlar. İlk gün biraz daha sakindi ama ikinci gün oldukça kalabalık bizim için.
Peki hangi ürünleri sergiliyorsunuz?
Fuarda bildiğiniz üzere John Deere'in bütün ürün gamını sergiliyoruz. 5E serisi traktörlerimiz de var. 6 serisi çiftçilerin gözdesi traktörlerimiz de burada. 6R serisi traktörlerimiz de burada. Biliyorsunuz temsilciliğini yapmakta olduğumuz McCormick serisi hem bağ bahçe traktörleri hem de tarla serisi traktörlerimiz burada ziyaretçilerin beğenisine sunulmuş vaziyette.
Peki son olarak eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Evet, biz Ipso Tarım olarak Türkiye'de Türk çiftçisinin tek noktadan hizmet alabileceği bir hizmet şirketi haline gelmek istiyoruz. Bu stratejimizin bir parçası olarak yeni bir markayı bünyemize kattık. Şu anda da zaten önünde duruyoruz. Kramer markasını ilk kez Bursa Tarım Fuarı'nda Türk çiftçisinin beğenisine, Türk çiftçisinin değerlendirmesine sunmuş vaziyetteyiz. Kramer markasıyla istifleme alanında ihtiyaç duyan bütün çiftçilerimizin bu ihtiyaçlarını karşılayabilen noktaya gelmiş bulunuyoruz.
Ipso Tarım'la ilgili verdiği değerli bilgiler için Yaşar Bey'e teşekkür ediyoruz.